Günaydın.
Günaydın.
Burada olduğunu söylediler. Hayırdır? Sen bugün taburcu olmuyor muydun?
Oldum zaten.
Peki burada ne işin var? Niye evinde değilsin?
Evde de olsa oturup okuyacağım. Burada da aynı şeyi yapabiliyorum.
Hayır. Aynı şey değil. Hadi lütfen evine git.
Eve gitmek istemiyorum.
Niye?
Çünkü annem ve Mine bana bakmaya gelirler ve bu durumda da sen gelemezsin.
Her şeyi mahvettim değil mi?
Seni üzmek için söylemedim. Sadece yakınımda olmanı istiyorum. Bunun için istirahat devremi hastanede geçirmeye razıyım.